Değerli basın mensupları, değerli katılımcılar.
C H P Samsun İl Başkanlığı, düzenlenen saldırıyla hayatını kaybeden akademisyen ve eski Kültür Bakanı Ahmet Taner Kışlalı'yı ölüm yıl dönümünde yağmur altında andı. İl Başkanı Mehmet Özdağ, Kışlalı'nın düşüncelerinin halen yol gösterici olduğunu ve Türkiye'nin aydınlık geleceği için mücadele edenlerin onun mirasını yaşatacağını söyledi.
Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü çok iyi anlayan ve anlatan, tüm yaşamını Atatürk devrim ve ilkelerine, çağdaşlaşma ile aydınlanma mücadelesine adayan namuslu bir bilim insanı, yurtsever bir aydın olan Ahmet Taner Kışlalı'yı katledilişinin yirmi beşinci yılında saygı, sevgi ve özlemle anıyoruz. Kışlalı, Türkiye'nin içine sürüklendiği karanlığı önceden görerek yaşamının son günlerine kadar laik ve demokratik cumhuriyet değerlerine bağlı, gericiliğe karşı ödünsüz bir duruş sergilemiştir. Kışlalı bugün aramızda olmasa da yazıları, eserleri ve yetiştirdiği öğrencileriyle, savunduğu fikirleriyle yolumuzu aydınlatmaya devam ediyor. bin dokuz yüz doksan beş yılında Cumhuriyet Gazetesi'ndeki bir köşe yazısından umutsuzluğa kapılanlara şöyle sesleniyor. Herkesin kendi koşulları içerisinde yapabileceği o kadar çok şey var ki, kiminin parası, kiminin enerjisi, kiminin bilgisi, kiminin becerisi, kiminin zamanı var. Yeter ki bunlar bir araya gelebilsin. Karanlıktan yakınacağına bir mum da sen yak diyor Kışlalı. Bir hafta sonra Cumhuriyetimizin yüz birinci yaşını kutlayacağız. Atatürk ilke ve devrimlerine topyekün saldıranlara inat, bizler Ahmet Taner Kışlalı'nın izinden giderek bize miras kalan mücadele ruhuyla ve sorumluluk duygusuyla laik, demokratik, eşitlikçi, çağdaş, aydınlık ve tam bağımsız bir Türkiye için mücadeleye bütün gücümüzle devam edeceğiz.
Sağ olun.